Ashâb-î Kirâm ile aramızdaki bağları güçlendirmek amacıyla karar verdiğimiz projemizde pek çok kez Peygamberimizin övgüsüne mazhar olan, tebliğin ilk dönemlerinde Müslüman olmuş ve son nefesine kadar da İslam'a hizmet etmekle geçiren asr-ı saadetin örnek kadınlardan Esma bint Ebû Bekir validemize misafir olacağız. Onun şu sözü ise geleceğin mücadeleci gençlerine pusula olması dileğiyle. Adamlarının dağılması doğru yolda olan birini etkilemez. Allah için bir mücadeleye girmişsen, mert adama yakışan tek başına da kalsa mücadeleye devam etmesidir. Daha ne kadar yaşayacaksın? Unutma, en güzel şeref Allah yolunda şehit olmaktır. Tarihler miladi 595'i gösterdiğinde Hazreti Ebubekir 22 yaşlarındadır. Mekke'nin sayılı şahsiyetlerinden biri olan Abdüluzza bin Esad'ın kızı Kuteyle ile evlidir. Allah bu evlilikten onlara bir kız çocuğu bahşedecektir. Bu kız Esma validemizdir. Daha sonra Abdullah da olacak. Bir müddet sonra Hazreti Ebubekir Ümmü Ruman isimli başka bir hanım ile evlenecek. Allah Ümmü Ruman'dan da Ayşe ve Abdurrahman isminde iki çocuk daha bahşedecektir. Dolayısıyla Hazreti Esma, Hazreti Ayşe validemizin baba bir kız kardeşidir. Onlar birbirlerini öyle severlerdi ki hiç kimse bilmezdi annelerinin ayrı olduğunu. Hazreti Esma hicretten 27 sene önce Mekke'de dünyaya gelmiştir. İslam'a ilk giren hanım sahabilerdendir. İbni İshak'a göre 18. Müslümandır. Zatün Nitakayn lakablı Hazreti Esma son derece edepli, takva sahibi, aynı zamanda da mütevazıydı. Fakirliğin verdiği her türlü sıkıntıya katlanmış bu mübarek hanımefendi, temiz ahlakı ile tüm İslam kadınlarına çok güzel bir örnek olmuştur. Hazreti Esma'ya Zatün Nitakayn denilmesinin sebebine gelince, Hazreti Esma, Hazreti Peygamber ve Hazreti Ebu Bekir Medine'ye hicret edecekleri zaman kendilerine hazırladığı yol azığını koyduğu torbanın ağzını bağlamak için kemerini ikiye bölüp bir parçasıyla bu torbanın ağzını bağlamıştır. Onun için kendisine iki kemer sahibi yahut iki kuşaklı manasında Zatün Nitakayn denmiştir. Esma validemiz sağlam itikatlı, güvenilir, takva yönünden üstün bir hanımefendiydi. Bu yönünü bilen birçok insan ona gelip kendisinden hayır dua isterlerdi. Özellikle sıkıntılı ve hasta olanlar gelirlerdi. Sıtmaya yakalanmış kadınlar gelip dua etmesini isterlerdi.
Hazreti Esma da bunların göğüslerine biraz su serper, kendilerine dua eder ve buyururdu ki, Hazreti Peygamber buyurdular ki, sıtmanın harareti cehennem ateşinden bir numunedir. Bu sıkıntıyı serin su giderir. Hazreti Esma Mekke'de Efendimizin halasının oğlu Zübeyir İbnül Avvam ile evlenmiş ve bu evlilikten Abdullah, Urve, Münzer, Asım, Muhacir, Hatice Tülkübra, Ümmü Muhsin ve Ayşe adında çocukları dünyaya gelmiştir. Hazreti Esma mütevazi bir hayat yaşamıştır. Eşi Zübeyir bin Avvam önceleri varlıklı olmadığından Hazreti Esma'nın biraz daha iktisatlı davranması gerekiyordu. Bunun içinde hesabını çok iyi bilirdi. Bunu öğrenen Peygamberimiz Hazreti Muhammed, her şeyi böyle ölçüye, tartıya vurarak sarf etme. Sen böyle yaparsan Hak Teâlâ da bunun masrafı bu kadardır diye senin rızkını azaltır. O kadar verir buyurdular. Hazreti Esma Efendimizin bu tavsiyesine uymuş ve bu adetini bırakmıştır. Mekke'de inşa edilen bu evde ismini bile duymadığımız birçok sahabi şehadet şerbetini içecekti. Talebesi olabilmek için yolu ne kadar uzun olsa da kat etmekten bir an bile şüphe duymayacağımız nice alimler ve alimeler yetişecekti. Örneğin Abdullah bin Zübeyir, Urve bin Zübeyir, Musab bin Zübeyir, Fatıma bint Münzir, çağımızın cimrilik hastalığını atmanın yolunu yordamını gösterecek, yani nifak evi olacak, varken değil, yokken infak etmenin adabı ve usulü aleme öğretilecek. Nasıl mı? Bunu bir örnekle açıklayalım. Çünkü bize çok şey söyler bu örnek. Esma validemiz bir gün hayır yapmış, yapacağı hayrı sayıp hesaplayarak vermiştir. O anda Efendimiz içeriye girmiş, Esma validemizin hayır adına ortaya koyduğu gayreti görünce demiştir ki, sayma ey Esma, saymadan ver. Saymadan ver ki Allah da sana saymadan versin. O günden sonra Esma validemiz eline geçirdiği ne varsa saymadan hesap etmeden anında Allah yolunda infak etmiştir. Hazreti Esma validemiz infakta olduğu kadar vakar sahibi olmasıyla da kendisinden övgüyle söz ettirmişti. Onun vakar sahibi oluşunu anlamada şu soru bizlere ışık tutacaktır. Bir kadın için acıların en büyüğü nedir? Muhakkak ki evlat acısıdır. Bunun en üst halini Esma validemiz yaşamıştır. Bir kadın için en acı olaylardan biri kocasının vefatından daha acı olan, Allah o acıyı kimseye yaşatmasın, insanın yuvasının yıkılmasıdır. Evliliğinin bitmesidir. Esma validemiz bunu da yaşamıştır. Dikkat buyurun.
37-38 yıl süren bir evlilik sıradan insanlar değil, Zübeyir gibi, Esma gibi sahabilerin evliliği. Ortada 8 çocuk varken sonlandırılmak, bitmek zorunda kalıyor. Unutmayalım ki bizler o güzide nesilden bahsettiğimiz zaman melekler topluluğundan bahsetmiyoruz. Onlar da insan, beşer, kavga etmiş, tartışmışlar, hatta evliliklerini sona erdirmek zorunda kalmışlar. Ama yine de sahabe olmuşlar. Yine alemin muallimleri olmuşlar. Yine de rehber ve örnek olmuşlar. Peki neydi ki mesele? Bu güzide insanlar arasında boşanma hadisesi olmuştu. Öz itibariyle anlatacak olursak Hazreti Zübeyir, edepli yapısı itibariyle biraz kıskanç biridir. Öyle ki hanımını her şeyden kıskanır, bu noktada bazen itidal çizgisini zorlar. Bu da gereğinden fazla Esma validemizi rahatsız eder. Mesela normal ev işlerini yaparken, bahçe, tarla işlerini yaparken bile Esma validemizi oldukça sıkar. Kaç kez Hazreti Esma validemiz kocası Zübeyir'i babası Hazreti Ebubekir'e şikayet ederdi. Eski toprak anne ve babalarımızın yaptığı gibi Hazreti Ebubekir de kızı haklı olmasına rağmen asla desteklemek istemez, hep kızına sabır telkin ederdi. Sabret kızım, cennetin senin olmasını istemez misin diyordu. Ancak bu sıkıntılar öyle bir noktaya gelmişti ki artık dayanılmaz bir noktadır. Sonunda boşanmak zorunda kaldılar. Hicretin 28. yılı boşanırlar. Hicretin 36. yılı yani 8 yıl sonra Hazreti Zübeyir Cemel vakasından dönerken şehit olur. Hazreti Esma validemiz çok uzun bir ömür yaşar. Ömrü 100 yaşına yakındır. Miladi olarak tam 43 yıl dul yaşar. Yine azığı vakardır, vakardır, vakardır. Esma demek ne demekmiş anlıyoruz değil mi? Şimdi sıra evlerinden en az 5 kilometre uzaklıkta bulunan ve şu an dahi ancak 1 ile 1,5 saatte çıkılabilen Sevr Dağı'ndaki mağaraya gecenin karanlığında karnındaki 7 aylık bebeğe rağmen azık taşınmasındaydı. Hazreti Esma bana ne? Ben bu halde bu kadar yolu karnımdaki bu çocukla nasıl gidebilirim diyebilirdi. Ya babacığım, her şeyi biz mi yapacağız? Efendimiz ile hicrete giden sen, yıllardır tüm paranı köleleri için harcayan sen, hicret için develeri satın alan sen, 10 yaşındaki kardeşim Abdullah'ı tehlikeye atıp haber getirmesi için görevlendiren sen. Şimdi bu halim ile mağaraya azık taşımamı isteyen yine sen. Niye hep sen ve niye hep biz? Başka adam mı yok? Bu kadarını biz yaptık. Biraz da başkaları yapsın dememiş, diyememiş. Çünkü Esma validemiz imanın nasıl bir sorumluluk olduğunu çok iyi bilmiş. Yapılan işleri sadece Allah için yapmış, beklentisi, pazarlığı, içten hesapları yoktur. Hazreti Esma babasından iman yolunda sadakat dersini almış, eşi Zübeyir'den ihlas ve aşka ait dersler almış. Bu derslerle yetişen bir hanım artık yerinde durabilir mi? Durmuyor, duramıyor. Gecenin karanlığında kız kardeşi Ayşe ile bir bohça içerisine yiyecekleri ve bir kırba içerisine suyu koyuyor. Şimdi bir ip lazım kırba ile bohçayı birbirine bağlayıp yolları arşınlamak için. Ama ip yok. İp aranır ama bulunmaz. İp yoksa belimdeki kuşak var der Esma. Belindeki kuşağı çıkarır, ikiye ayırır. Bir parçasıyla bohça ve kırbanın ağzını bağlar. Diğer parçasıyla da onları birbirine bağlar ve omzuna atarak yollara düşer. Saatler sonra mağaraya ulaşır. Efendiler efendisi gelen bu yiğit hanımı görünce sevinir. Bir de bohça ile kırbanın o günün dünyasında ve sosyal hayat içerisinde bir hanım için çok değerli ve anlamlı olan bir kuşak ile bağlandığını görünce duygulanır. Bu dünyada iman yolunda risalet davası uğrunda gösterilen hiçbir gayretin boşa gitmeyeceği gerçeğini dile getirircesine, "Ey Esma, burada feda ettiğin bu kuşağına karşılık Allah sana cennette iki kuşak bağışlayacaktır" müjdesini verir. Esma artık bu lakap ile anılmaya başlayacak, bu lakabı hep bir gurur nişanesi olarak taşıyacaktı. Yıllar sonra Şamlılar Hazreti Esma'nın oğlu Abdullah bin Zübeyir'i annesinin lakabı üzerinden ayıplayarak "Ey iki kuşaklı kadının oğlu" diyeceklerdi. Bu lakabın ayıplanma sebebi şu idi: Eğer bir hanım kuşağını açmışsa bu hal bir ahlaksızlık işareti sayılırdı. Bu sosyal kuralı bildiğiniz zaman Hazreti Esma'nın kuşağını feda etmesinin ne kadar değerli olduğunu daha iyi anlıyoruz. Efendimiz yapılan işin değerini çok iyi anladığı için böyle bir müjde vermişti. Şamlıların o kınayıcı sözlerini Hazreti Esma duyunca oğlu Abdullah'a "Üzülme oğlum, onların seni ayıpladıkları iki kuşak nedir bilir misin?" dedi ve hicret yolculuğundaki o hatırasını anlattı. Abdullah bin Zübeyir annesinden bu sözleri duyunca Şamlılara cevaben der ki, Allah'a yemin olsun ki ben çifte kuşaklı bir kadının oğluyum. Bunda bir ayıp ve kusur yok. Asıl ayıp ve kusur sizdedir. Esma validemizin hicret günleri yaptığı bu büyük gayret hafızalardan hiç silinmeyecekti. 3 kez çıkışı oldukça zor, yüksekliği 759 metre olan Sevr Dağı'na karnındaki bebekle çıkması, kıyamete kadar gelen tüm Müslümanlara örnek olan, yatan ve tembellik eden tüm Müslümanlara ibret alınması gereken bir davranış olacaktı. Hazreti Esma validemiz hicret edip Medine'ye geldikten 6 veya 7 yıl sonra annesi Kuteyle bint Abdüluzza kızını ziyarete gelir. Daha iman etmemiş, iman etmediği için de Hazreti Ebu Bekir tarafından boşanmıştır. Annesi yıllarca görmediği kızını görmek için yanına hediyeler de alarak Medine'ye gelince sorarak kızının evini bulmuş ve kapısını çalmıştı. Hazreti Esma gelenin annesi olduğunu görünce hem sevinmiş hem de nasıl davranacağı konusunda bir an şaşırmıştı. Çünkü annesi halen müşrikti. Bunun üzerine bir mümin bir müşriği nasıl evine alır, öz annesi de olsa nasıl karşılar, bu konuda endişelenmişti. Annesine bu endişesini hissettirdi ve evine alamayacağını söyledi. Bu tabloya şahit olan Hazreti Ayşe validemiz ablasının bu tavrını hemen Efendimiz'e gidip anlattı ve Hazreti Esma'nın nasıl davranması gerektiğini sordu. Efendimiz, Esma'ya söyle, annesini hemen içeri alsın. Müşrik de olsa o, onun annesidir demişti. Bu olayın arkasından Mümtehine suresinin 8. ve 9. ayetleri nazil olmuştu. Rabbimiz bu ayetlerde diyordu ki: Allah sizi din hakkında sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmekten, onlara adaletli davranmaktan men etmez. Çünkü Allah adaletli olanları sever. Ama sizinle din hususunda savaşanları ve sizi yurtlarınızdan çıkaranları ve çıkarılmanız için onlara yardım edenleri dost edinmenizi yasaklar. Kim onlarla dost olursa işte onlar zalimlerdendir. Bu yüce ayetler bizlere Müslüman olmayanlara karşı nasıl tavır takınmamız gerektiği konusunda önemli bir bilinç vermektedir.
Esma validemiz gözleri kör oluncaya kadar uzun bir ömür sürmüştür. 100 yaşına vardığı halde ne dişleri dökülmüş ne de onda bunama eserleri görülmüştü. Oğlu Abdullah İbni Zübeyir şehit olduktan 10 gün sonra 110 yaşındayken tek bir dişi bile dökülmeden ve en ufak bir bunama emaresi göstermeden Rabbine yürümüştür. Sadece gözleri görmüyordu. Vücudu sağlam ve sıhhati de yerindeydi. Mekke'de vefat etmiştir. Vefat ettiğinde hicretin 73. yılıydı. Esma olmak, sağa sola arkaya kim var diye bakmadan Risaletin davasına hizmet etmektir. Esma olmak, hiçbir bahaneye takılmadan Allah yolunda mücadele etmektir. Esma olmak, vakarı hayatının esası kılarak kulluk yolunda yürümektir. Esma olmak, yeri ve zamanı gelince geriye tek kalan beldeki kuşaksa onu da Allah adına ve Allah namına feda edebilmektir. Esma olmak, kurban olmak, kurban etmek, kurban nesiller yetiştirmektir.